Son yıllarda en çok hoşuma giden şeyi izletmek istiyorum. Lütfen bakalım.
Açmak istiyorsanız açın. Konuşmak istiyorsanız konuşun. Kimsenin nasıl davranmanız gerektiğini söylemesine, nasıl konuşmanız gerektiğini söylemesine, ne yapmanız gerektiğini söylemesine ihtiyacınız yok kızlar. Sizin kendi kanatlarınız var. Kimsenin kanatları altında durmaya ihtiyacınız yok. Uçun, aksini söyleyenlere diyorum.
Vay be! Harikulade bir kız hanımlar beyler, Melek Mosso! Vay! Sağlamsın. Hakikaten heyecanlanma, heyecanlanacak bir şey yok. Sağlamsın yani ben aklım durdu izlediğimde. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bu kadar sağlam, hani belki başka birisi tereddüt edebilirdi. Bu kadar sağlam, çat, çut, küt ve tak hareket. <laughs> Mükemmel, mükemmel. Dedim ki işte benim dişim gelmiş. Yavrum.
Ya aslında bir önceki programımızda da söylemiştiniz. Bunu hep yapıyordu Melek Mosso. Yeni bir şey değil bu diye.
Evet, evet. Benim de çoğu kişi biliyor.
Evet.
Sen diyebilir miyim? İzin verir misin?
Tabii ki lütfen.
Peki. Sen bunu hep yapıyordun. Hep bu vardı. Fakat bizim memleketin siyasi konjonktürü sürekli değişmese de siyasi psikolojisi çok değişiyor.
Evet.
Yani birkaç tane siyasi psikoloji var. Bir tanesi işte gazetecilerin bildiği haber kanallarından, diğer kanallardan, haber bültenlerinden bize akan bir siyasi psikoloji var. İşte borsayı etkileyen, efendim <coughs> doların kurunu etkileyen bir siyasi psikoloji var. Bir de işte Twitter'a yazanların, Instagram'a bir şey koyanların filan tarif ettiği işte mahalle baskısı dedikleri her yönden, her cenahta. Yani iktidar cenahına da efendim ondan sonra muhalefet cenahına da hakim olan bir mahalle baskısı var. İki taraflı da bir mahalle baskısı var. Ama bir tane kız bütün bu mahalle baskısına karşı çıkıyor ve diyor ki bakın kızlar böyle böyle böyle. Sonra nasıl tepkiler geldi?
Tabii ki linç. <laughs> Evet, ilk önce inanamadık çünkü ben retweet yaptım ilk önce Instagram'dan.
Linç.
Çünkü bu videoyu daha önceden kendim paylaştım. Son 2018 başından beri yaptığım bütün konserlerde bu bir konsept aslında. Çünkü benim YouTube sayfamda artı 18 yayınladığım bir Ah Be Aysel projem var. Bu bir proje. Yani her şeyden önce.
Adı Ah Be Aysel.
Aysel, evet.
O bip yazan şey de onun aslında şeyi, şarkının ismi.
Ben orada bak mahalle baskısı şöyle bir şey.
Hani onu da desem mi demesem mi, gelirken şeydi, şimdi ne desem, abayı alırsın falan mı desem yani.
Ama ben onu bir başka Altın Kelebek ödül töreninde canlı yayında söyledim.
<laughs>
Neyin alınması gerektiğini ve ödülü aldıktan sonra canlı yayında söyledim. Sonra başka kanallarda da yayınlandı. O sırada kimse bunu biplemedi.
Evet, biplenecek bir şey yok.
Sonrasında biplenecek de bir şey söylemiyorsun.
Evet.
Ama sonra ne olduysak, mesela burada biplenmesini ben önerdim. Çünkü bana sorarsan bunun şu günlerde biplenmesi gerekiyor.
Yani.
Yani evet ama hayır bu şey yani bir kere ayıp bir laf değil. Ama şunu söylemek istiyorum sana. Neyin söylenip neyin söylenemeyeceği konusunda da aslında hiç böyle konuşmam ama söylemek istiyorum. Benden daha bilgili bir adam yok. Çünkü Radyo Televizyon Üst Kurulu dediğimiz kuruldaki ki bence gerekli bir kurul. Dünyanın her tarafında var ve bizde de olması gerekiyor. Yoksa korkunç bir laubalilik ve kakafoni ortaya çıkar. Çünkü biz bir yandan bazı şeylerin denetlenmemesini isterken bir şeylerin de denetlenmesi için uğraşıyoruz. Mesela çocuklarımızla ilgili, gençlerimizle ilgili bazı kötü niyetlerden yayınları kurtarmak, korumak, çocukları korumak istiyoruz. Dolayısıyla asıl ödevi bu olan bir radyo televizyon üst kurulumuz var. Ama ve lakin radyo televizyon üst kurulunda çalışanlar, müdürlerinden diğer katılımcı partililere kadar, milletvekillerine kadar mesela benim kadar eski ve bilgili değiller. Dolayısıyla ben programımda bir şey söylendiği zaman diyorum ki merak etmeyin, bunda sorun yok. Ya da diyorum ki bu söylenebilir. Bu Anadolu argosunda ya da halk argosunda vardır. Bu argo kelime söylenebilir, sakınca yoktur. Ve hakikaten etkiliyorum o insanları. Ve Radyo Televizyon Üst Kurulu'na gidecek şikayetleri de etkileyebiliyorum. Az şikayet, çok şikayet. Bunu yapabiliyorum. Ama yine de bunu bipleme gereği duydum. Bugünlerde böyle.
Evet.
Sonra açılır, tekrar daralır, tekrar açılır.
Bana da öyle geliyor zaten.
Böyle bir hayat yaşıyoruz.
Hani şimdiye kadar bir yıl içerisinde hiç kimsenin bir tepki vermediği bir şey. Her konsere atıyorum ben sold out geçiriyorum hemen hemen bütün konserlerimi.
Hı hı.
Bu televizyonlarda belki çalmıyorum, radyolarda çalmıyorum ama kendime ait kült bir kitlem var, organik. Çünkü
Ne demek istiyorsun organikle?
Reklam vermedim hiçbir zaman. Bir Instagram'da takipçi falan satın alınıyor ya.
YouTube'da bir şeyler satın almadın, ortalığı karıştırmadın.
Hayır, hiçbir şey yapmadım.
Seni Endonezya'da izleyen 60 milyon kişi yok.
<laughs> Evet, hiçbir şey yapmadık ve zaten öyle bir şeyin telaşına girecek durumda değildik.
He.
Telaşımız, derdimiz müzikti bizim ve kendimizi aslında ifade edebilmekti. Çünkü bir yer arıyorduk kendimize. Şarkı söylemek istiyoruz, kendimizi ifade edebilmek istiyoruz. Bir şekilde biliyoruz ki benzer akranlarımız var, gelen bir kitle var. Bir şeyleri arıyoruz biz.
Niye biz diye konuşuyorsun? Siyasi misin sen?
Çünkü bir siyasi demeyeyim. Biz derken ben aslında ekibimi, arkadaşlarımı biraz da kastediyorum. Çünkü
Kim bunlar? Kimdir bunlar?
kim bunlar? Veys Çolak, Çağatay Bırakın, Zafer Karayazgan, bütün ekibimden.
Bir ekip var.
Evet, Candaş Örnek, Fırat, yani herkesten bahsediyorum. Derdimiz insanlar aslında Melek bir şeyler söylemek istiyor. Melek cesur bir kadın. Biz de senin arkandayız, sana destek oluyoruz. Bunu bir yıldan beri söyleyip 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 en sonunda hiç beklemediğim bir anda böyle bir tepki alması inanın beni şaşırttı aslına bakarsanız. Çünkü dinleyen adam biliyor aslında. Aa, Melek Mosso bunu her konserde zaten yapıyor. Hani bunun farkında herkes ama demek ki dediğin gibi zaman çok hızlı değişiyor ve insanların neye nasıl tepki vereceğini anlayamıyoruz. Orada konserde zaten yıkılıyor ortalık. Herkes çok mutlu. Mesela bu konserlerde de normal mekan konserlerinde de yapıyoruz bu gösteriyi. Ben araya ekibimden arkadaşlarımı bazen salıyorum. Ne düşünüyor insanlar, ne konuşuyor, ne fısıldıyorlar birbirlerine. İşte tabii ki beyler böyle falan modunda. Kadınlar evet yanındayız Melek, tabii ki istediğimizi yapmak istiyoruz. Biz de özgür olmak, sesimizi çıkartmak istiyoruz modunda bir kadın kitlesi var. Ve tabii ki adam şey istemiyor yanındaki kadın öyle düşünsün. Hayır be, sen oturacaksın orada. Ben ne diyorsam onu yapacaksın modunda bir bakış açısı var. Hayır, yapmayacaksın. Kanatlarını açıp uçacaksın. Başka bir yolu yok bunun. Çünkü bunu yapmadığımız sürece her zaman toplumda baskılanan, işte korunmaya muhtaç olduğu düşünülen, bir şekilde yeteneklerini bu baskı yüzünden, üretimini bu baskı yüzünden gerçekleştiremeyen, kendi özbenliğini asla gösteremeyen kadınlarla dolu. Bu benim annem, bazen arkadaşlarım, kuzenlerim, akrabalarım, bir sürü insan var, bir sürü kadın var böyle. Ve bu sadece kadın da değil. Hani bu erkekler için de böyle. Ben şuna da karşıyım. Erkek adam çalışır, erkek adam ağlamaz. Hayır, çalışmak istemiyorsa çalışmaz. Ben bakarım ona. Ağlamak istiyorsa ağlar, kollarımı açar, sarılırım ona. O kadar konuşmamız gereken güzel şeyler varken, önemli şeyler varken ben herkesten <laughs> özür diliyorum. Böyle bütün sosyal medyayı, belki toplumun bir kısmını böyle bir konuyla meşgul ettim.